Merhaba Koç burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Sizin için 3 kart seçeceğim. Partneriniz için 3 kart ve ilişkiyle ilgili de bir kart seçeceğim. Evet, şimdi öncelikle tabii ki sizin kartlarınıza bakalım. Evet, kupa altılısı. Şimdi kupa altılısı biraz kendinizi nostaljik hissedeceğiniz, belki de eski günleri özleyeceğiniz bir zamanınız olabilir. Belki aranızda geçen bazı tatsız durumlar sebebiyle hani eskiden birbirimize belki de daha yakındık ya da eskiden yaptığımız bazı şeyler daha güzeldi şeklinde böyle biraz eski günleri hatırlayarak kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki partnerinizle birlikte yapmak istediğiniz bazı şeyler olabilir ve belki de iş işten geçti, eskiden olsaydı yapardık şeklinde bir ruh hali içerisinde olabileceğinizi de söylüyor kupa altılısı. Ama bu konuda yanıldığınızı da söylüyor. Aslında onunla yapmak istediğiniz şey her neyse bunu hayata geçirmeyle ilgili oldukça şanslı bir zamandasınız aslında. Yani dediğim gibi burada onunla birlikte yapmak istediğiniz şeyler varsa bununla ilgili olarak hem ondan olumlu geri dönüşler alabileceğiniz ya da bu fikrinizi çok beğenecek olabilir mesela ya da bunun uygulanmasıyla ilgili şartlar oldukça uygun olabilir. O yüzden bunları onunla paylaşmanızda fayda var. Aynı zamanda bakın kupa altılısı diyor ki hani partnerinizle ilgili olarak geçmişte de ve belirli aralıklarla belki de karşınıza çıkan bazı sorunlar varsa bunları da halletmenizle ilgili <clears throat> uygun bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Yani zaman zaman sizin karşınıza çıkan bazı problemler vardır. Partnerinizin bazı davranışlarıyla ilgili olarak mesela sizi rahatsız eden bazı konular vardır. Bunları halledebileceksiniz artık diyor. Çözümü bulabileceksiniz bu dönemde ve bir daha o sorunun yaşanmasını engelleyebileceksiniz. Yani bununla da ilgili oldukça uygun şartlar var diyor kupa altılısı. Aynı zamanda bakın gelecek kaygısı taşımayacağınız gayet güzel, olumlu, kendinizi pozitif hissedeceğiniz bir zamanınız da olabilir. Aslında hani aranızda problemler, varsa bile, olmuşsa bile hani bundan sonraki dönemde hani çok daha güzel bir süreç yaşanacağını söylüyor kupa altılısı. Evet, bakalım ikinci olarak size yine söylenen şey nedir? Tılsım üçlüsü çıkmış. Şimdi bakın, tılsım üçlüsü aslında ustalığın, uzmanlığın kartıdır diyebiliriz burada. Belki de sizin yaptığınız bazı şeyler partneriniz tarafından oldukça takdir edilebilir, çok beğenilebilir. Bu davranışlarınız da olabilir, sizin ortaya çıkardığınız bazı şeyler de olabilir. Yani bunlarla ilgili olarak yine bakın kupa altılısında da yine olumlu dönüşler söz konusu demiştik. Tılsım üçlüsünde de aynı şekilde. Burada belki de onun farklı bakış açısıyla belki de sizin davranışlarınız, sözleriniz ya da yaptığınız şeyler, bunlarla ilgili olarak da güzel bir değerlendirme yapabilirsiniz birlikte. Buna katkıda bulunabilir yani düşünceleriyle, sözleriyle ya da hareketleriyle. Tılsım üçlüsünde de aynı şekilde hani güzel, olumlu mesajlar veriyor. Yalnız burada bakın yine tılsım üçlüsünde öğrenci olduğunuzu unutmayın diyor mesela burada hani ana tema olarak gelişmeniz için, daha iyi olabilmeniz için hani egodan uzak durmanız gerekiyor diyor. Her ne kadar siz bu davranışlarınızla ortaya çıkardığınız şeylerle takdir görüyor olabilirsiniz. Partneriniz bunları çok beğeniyor olabilir. Ama yine de siz kendinizi geliştirmeye bu konuda ya da işte hani davranışlarınızı ya da kendinizi ifade edişinizi mesela her zaman daha özenli, detaylara dikkat eder şekilde gerçekleştirirseniz, hep tavrınızı bu yönde ilerletirseniz çok daha iyi olur diyor. Üçüncü ve son kartımız bakalım sizinle ilgili Kılıç Kralı çıkmış. Evet, bakın yine güzel bir kartla bitirdik aslında burada sizin kartlarınızı. Kılıç Kralı zirve kartlardan bir tanesidir bakın. Siz aslında partnerinizle ilgili olarak yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak düşüncelerinizi ya da duygularınızı paylaşmanızla ilgili olarak yine avantajlı ve zirve noktadasınız zaten. Yani o yüzden yine burada 3 kartta aynı şekilde yani sizin eğer ki ilişki başlamamışsa bunları ifade edişinizle ilgili olarak <clears throat> hani bundan olumlu neticeler alabileceğinizi söyleyen 3. kart oldu burada.
Şimdi tabii ki yalnız kendinizden emin olun burada diyor. Yani bulunduğunuz zirve noktanın farkında olun yani. O yüzden gereksiz bazı şüphelere kapılmayın. Yani siz yine de tabii ki aklınızı mantığınızı kullanarak tabii ki yine gardınızı almış şekilde bekleyebilirsiniz elbette. Uyanık olabilirsiniz tabii ki. Ama elinizde bir veri olmadan şüpheye kapılmayın diyor yani. Partnerinizle ilgili olarak hani belki de bazı konularda vesvese yapıyor olabilirsiniz ama gerek yok. Bakın sizin bulunduğunuz pozisyon zaten zirve noktası. Gereksiz. Onun haricinde bakın belki de yine partnerinizle ilgili yapmak istediğiniz bazı şeyler olabilir ya da yapmaktan vazgeçtiğiniz bir şey olabilir. Her iki durumda da tüm olasılıkları gözden geçirin diyor. Olasılıkların kralı da diyebiliriz kılıç kralı için. Tüm olasılıkları gözden geçirin. Bunu yaptığınızda neler olabilir ya da yapmaktan vazgeçmişseniz eğer onunla ilgili olarak da bunun sonucu ne olabilir? Tüm olasılıkları gözden geçirin ve buna rağmen bazı olasılıkları yine de düşünemeyebilirsiniz. Aklınıza gelmeyebilir yani onlar. Her şeye rağmen ne olursa olsun noktasındaysanız o karar verdiğiniz şeyi yapın ya da vazgeçtiğiniz şeyden vazgeçin. Yani bunda bir sakıncası yok. Bunda bir sakınca yok. Ama dediğim gibi ne olursa olsun noktasındaysanız yani onu yapın partnerinizle ilgili olarak. Evet, gelelim partnerinizin kartlarına. Bakalım orada neler göreceğiz. Evet, onu da güzel bir kartla başlıyoruz. Kupa üçlüsü çıkmış. Şimdi kupa üçlüsü de tabii ki bir haber alırız ya da güzel bir gelişme olur. Bundan dolayı çok seviniriz. Yani partneriniz belki de sizinle ilgili olarak hani kendini gayet iyi, mutlu hissettiği bir pozisyondadır diyebiliriz. Onun haricinde tabii ki bir kutlamanın da kartıdır kupa üçlüsü. Sevdiğimiz insanlarla bir araya geliriz ve kutlama yaparız. Belki de partnerinizle birlikte sevdiğiniz kişilerle baş başa olacak bir konudan bahsetmiyoruz burada. Sevdiğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz ve bir kutlama yaparsınız. Onun haricinde tabii ki burada belki de ilişkiyle ilgili bir kutlama da olabilir bu. Ve kupa üçlüsü diyor ki mesela duygularınızı ya da yaşadığınız ilişkiyi mesela çevrenizdeki insanlarla paylaşmanın zamanı geldi. Çok uygun bir zaman. Hani sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle bunu paylaşın artık diyen bir karttır aynı zamanda. Hani belki de bunu çevrenize, ilişkinizi belki de çevrenizle paylaşacaksınız ve onların da bu konuda çok sevindiğini görebilirsiniz. Ya da işte söz gibi, nişan gibi, evlilik gibi bir kutlama durumu da söz konusu olabilir elbette burada.
Evet, gelelim ikinci kartına. Evet, şimdi bakın gayet kendini iyi hissettiği bir zaman ama yine de bir korkusuyla yüzleşmek durumunda gibi gözüküyor partneriniz. Ama tabii ki burada bir kilitlenme durumu da söz konusu. Yapmak istediği bir şey var. Ama bu yapmak istediği şeyi yapabilmek için de o korkusuyla yüzleşmesi gerekiyor. Cesaretli bir şekilde cesur olmayı öneren bir karttır ay kartı. Tabii ki bu yine belki de sizinle ilgili bazı adımlar atacaktır. Öyle bir şey de olabilir. Bir yandan korkuyordur size duygularını açmaya ya da sizinle ilgili yapmak istediği bazı şeylerle ilgili olarak hani onu cesaretlendirmek konusunda belki de görev hani size düşüyor da olabilir. Onun haricinde tabii ki sezgilerimiz ve yaratıcılığımız da güçlenecek bir dönem olacak. Yani onu da anlatıyor ay kartı. Böyle bir zamanı da olabilir. İçinden gelen sese aslında kulak verirse onu doğru yönlendirecek de diyor ay kartı. Evet. Gelelim üçüncü kartına. Evet, şimdi mahkeme kartı. Şimdi mahkeme kartı da yine bizim davranışlarımızla yüzleşeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Yaptığımız hareketlerin, davranışların ya da işte ağzımızdan çıkan sözlerin karşılığıyla yüzleşmemiz gerektiğini söylüyor mahkeme kartı. Burada tabii ki her iki ihtimali de hazırdır partneriniz. Yani olumlu bir geri dönüş de olabilir, olumsuz bir geri dönüş de olabilir. Ondan dolayı biraz gergin bir bekleyiş söz konusu olabilir burada. Yine belki de yine ilişkinin başlangıcı ile ilgili olarak yani bu niyetiyle ilgili bir adım atmak istiyordur mesela ve bunu yapmak zorunda olduğunu da biliyordur. Ama her iki ihtimal de olabilir şeklinde bir düşüncesi de vardır ve bundan dolayı biraz gergin görüyoruz onu. Ama mahkeme kartı da diyor ki yani sizin eğer ki niyetiniz iyi ise bunun karşılığında üzülmenize gerek yok. Tabii buradaki iyi niyet nedir? O konuda da tabii ki geniş bir kavram bu elbette. Yani burada mesela eğer ki duygularını açıklamakla ilgili bir durumsa bu olumsuz da olabilir şeklinde bir ihtimal de var dedik mesela burada. Yani sizin duygularınıza ya da düşüncelerinize, sizin vereceğiniz kararlara işte saygı duymak pozisyonu mesela. Hani burada belki de biraz daha anlayışlı olma gibi bir pozisyonda da olmak durumunda olabilir. Dediğim gibi yani burada eğer ki niyeti iyi ise bunun neticesinde de üzüleceği bir sonuçla karşılaşmayacağını söylüyor aslında. Hani kendini düşünme ya da bencillik etme, egodan uzak olma mesela bu gibi bir durum içerisinde de olmalı diyor mahkeme kartı. Ama her iki ihtimalde de yani bunu yaptıktan sonra, bu girişimin neticesini aldıktan sonra yine de kendini yeniden doğmuş gibi hissedebilir. Çünkü oldukça gergin bir pozisyondur bu ve zaten her iki ihtimale de hazırdır. O yüzden sonucunda rahatlayacağını söylüyor mahkeme kartı. Evet, gelelim ilişkiyle ilgili kartımıza bakalım. Burada ne göreceğiz? Evet, ermiş kartı. Şimdi ermiş kartı biraz dikkatimizi sosyal hayattan çekip kendi alanımızda biraz vakit geçirme ihtiyacı hissedeceğimizi söylüyor. Belki de partnerinizle bir araya geleceksiniz ve sosyal çevrenizden sevdiğiniz ya da önem verdiğiniz insanlardan biraz uzakta baş başa vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Kafanızda bazı sorular vardır mesela. Bunu sadece kendi içimize yönelerek bu sorunun yanıtını bulabileceğimizi söylüyor. Mesela ilişkiyle ilgili belki de çözmek istediğiniz bazı konular varsa onu birbirinizle konuşarak ancak çözebileceğinizi, yani çevrenizdeki insanlarla paylaşmanıza gerek yok burada. Bunların çözümü için çabalamak istiyorsanız, bunlara bir yanıt almak istiyorsanız birbirinizi dinlemelisiniz, kendinizi ifade etmelisiniz diyor ermiş kartı. Aynı zamanda ağır başlı ve olgun tavırların da yine olması gerektiğini, bu şekilde davranırsak eğer olumlu neticeler alabileceğimizi söylüyor. Hani birbirinize karşı da bu şekilde yetişkin bakış açısıyla belki de ilişkiye bakarak yine bencillikten ya da egodan uzak durarak birbirinizi anlamaya çalışırsanız çok daha iyi olabilir. Evet, aynı zamanda tabii ki ermiş kartı detaylara da dikkat edin diyor. Yani olaylara geniş açıdan bakmaktansa detaylara dikkat etmek, bunlara önem vermek daha önemli diyor bugünlerde. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartı, İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi İmparatoriçe kartı, tabii bu sizin yine gündem konularınızdan bir tanesi olacak. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. İmparatoriçe kartı bolluğun, bereketin, verimliliğin kartıdır.
Tabii ki aynı zamanda duygulu, tutkulu, zarif bir kadını da ifade eder. Bu özelliklere sahip olduğunuz bir zamanınız olabilir. Partnerinize karşı duygularınız yoğunlaşır. Onu ne kadar sevdiğinizi fark edersiniz. Birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu fark edersiniz. Onun haricinde imkanlarınızı kullanırsınız ve çevrenizdeki insanlara yardımcı olursunuz mesela. Öyle bir durum da olabilir. Aynı zamanda yine ilişkilerde ılımlı ve uzlaşma taraftarı olmak gerektiğini de söylüyor İmparatoriçe kartı. Yani yumuşak tavırların her zaman sizin daha fazla işinize yarayacağını, bunlara dikkat etmeniz gerektiğini de söylüyor son kartımız. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.